Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şurada bir arkadaş var. on altı bin iki yüz yetmiş yedi nickli. Arkadaş ne kutu alabiliyor ne exp alabiliyor. Bakın görüyorsunuz otuz sekiz bin sekiz yüz altmış beş exp geliyor arkadaşlar. Yani çok kısa bir video yapacağım. Ve arkadaşlar bu arkadaş resmen bir saate yakın bize K S atmaya kalktı. <laughs> İki kere de yattı. Neyse yine yattı. Hani arkadaşlar tek başınıza K S atmak nedir ya? Yani biz burada farm yapıyoruz. Tamam, slot bizim değil. Slotun sahibi değiliz. Ama gelmişiz burada farm yapıyoruz. Yani söylüyoruz, yazıyoruz. Bize küfür ediyor. Yani ne diyeyim? Yani hata kestik, yattı. Bir kere daha kestik, yine yattı. Üçüncüye kestik, yine yattı. Şimdi üçüncüye kalkmadı. Yani ya oynadığı oyuna yazık ya. Yani para veriyorsun, row alıyorsun. Hadi para vermediğini varsayalım, bedava. Ama premium'a para veriyorsun arkadaşım ya. Yani bu kadar olmaz. Ya yazık yani. Sonuçta o para kolay kazanılmıyor. Bu kadar basit. Elektrik gidiyor. Bilgisayarın ömrü gidiyor. Senin zamanın gidiyor. Niye yapıyorsun bunu? Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeniler geliyor. Teşekkürler. Yorumlar geliyor. Cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Yani tekrardan kanalıma abone olup zili aktif ederseniz, videoları, yani daha doğrusu kanaldaki videoları paylaşırsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.